Sayın İl Başkanım, Sayın İl Yönetimim, İlçe Başkanım ve misal komşu ilçe belediye başkan adayım, belediye başkan aday adaylarım, ilçe başkanlarım ve geleceğimizin teminatı olan sevgili gençler, sevgili annelerimiz, sevgili kadınlarımız, bugün buraya böyle bir pazar günü bizleri dinlemeye geldiğiniz için hepiniz hoş geldiniz diyorum. Sevgili örgütüm, ben 1979 Gerze doğumluyum. 13 yaşında İstanbul'a göç etmiş, evli ve iki çocuk babasıyım. İş hayatımı 25 yıldır aşağı yukarı İstanbul'da yapmaktayım. İki tane de şirketim devam ediyor. Şöyle söyleyeyim size. Ben 25 yıldır bu partideyim. 25 yıldır içinizden birisiyim. Partimin her kademesinde görev yaptım. Örgütçülük ne demek olduğunu inanın, inanın sizin kadar biliyorum. En azından büyük abilerim kadar bilmeye çalışıyorum. Öğrenmeye çalışıyorum. Ve buralardan sizin geçtiğiniz yerlerden ben de geçiyorum. 25 yıldır Cumhuriyet Halk Parti ailesinin içinden bir kardeşinizim. Ben Gerze Belediye Başkanlığı adaylığına karar verdiğimde 5 yıl önceydi. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bayrağının 30 yıl sonra Şirin Gerze'mde indirildiğinde ben İstanbul'daki hayatımın o dönemde İstanbul'da belediye meclis üyeliği yapmıştım. Meclis üyeliğime devam ediyordum ve ikinci döneminde de aday adayına başvurmamıştım. Çünkü hedefimde karar vermiştim Sinop Gerze'ye dönmek için. 2,5 yıl önce Gerze'me geldim. 2,5 yıldır burada yaşıyorum. Her şeyim burada. Sadece bir şirketim burada. Gene diğer şirketim İstanbul'da devam ediyor. Biliyorsunuz ki ben de istemezdim İstanbul'a gitmek. Hepinizin olduğu gibi çocuklarınız, sizler işsizlikten dolayı doğan en büyük sıkıntılardan dolayı büyük kentlere hepimizin bir şekilde ayağı var. Ama önemli olan doğduğun yere gelip hizmet edebilmektir. Eksikleri görebilmektir. Ben onun için bu göreve talip oldum. Şimdi size alışılmış bir siyaset konuşması yapmak istiyorum. Alışılmadığın dışında siyaset konuşması yapmak istiyorum. Bir sürü projemiz var. Projeleri burada dile getirmemin anlamının olmadığını düşünüyorum. Çünkü Şöyle bahsedelim. 20 yıl önceden bahsedelim. 20 yıl önce başlamış bir öğretmen evinin en basitini söylüyorum. 20 yılda 4 dönemdir belediye başkanı aday ve aday olan arkadaşların tamamı dile getirdi. Ve hepiniz de yarınız inandınız, yarınız inanmadınız ve herkes dile getirdi. Ve getirmeye de devam ediyor. Sosyal tesis aynı. Pazar yeri arkadaşlarımızla dinledik. Yeni arkadaşlarımız da gene pazar yerinden bahsediyor. Ama 20 yıldır bugüne kadar bahseden 30 tane Gerze'ye hizmet etmek için talep açmış arkadaşlarımız da bugünü söylüyorlardı. 20 yıldır neredeydi bunlar? Buraya belediye başkanlığı yapmış arkadaşlarımız, belediye meclis üyeliği yapmış arkadaşlarımız, 20 yıldır hizmet eden öğretmen evinin, pazar yerinin, trafiğinin, Gerze'nin trafiğinin, kentsel dönüşümün, otoparkının hepinizden oy istemek için bunlar yapıldı. Ama hiçbirisi yapıldı mı? Yapılmadı. Yapılacağına inanıyor muyuz? Şimdi ben size yapılacağım deseniz siyaset olarak bana inanacağınıza düşünüyor muyum? Hayır, düşünmüyorum. Çünkü sizin özgüveninizi ve sizin güveninizi yitirdik. Biz başka bir siyasetten bahsedelim. Değişim yukarıdan gelmiş. Değişimle söylemimizi değiştirelim. Sevgili hemşehrilerim, sevgili canlarım. Ben belediye başkanı bana bu işte ayın 23'ünde galiba ilçe başkanım ve il başkanım tarafından ön seçim tayin edeceğiz. İnşallah ön seçimde bu kardeşiniz çıkarsa ben size şunu söylüyorum. Mahallelerimizdeki kurulacak olan mahalle meclislerinden Gerze ilçemizdeki hangi öncülüğü olan yapılması gereken projeleri beraber yapacağız. Beraber karar vereceğiz. Hangi projenin önceliği var? Ben şimdi sizde burada şunu yapacağım, bunu yapacağım dememin anlamı yok. Ofisimin camında var 57 proje. Çünkü Gerze'nin o kadar çok eksiği var ki bunları söyleye söyleye bitmez. Ama aciliyet neresi? Bunu bilmek önemli. Bunu ben tek başıma bilemem. Biliyor dersem de çözemem. Sizlerle çözeceğim. Ben bu projeleri çözmek için, sizlere hizmetkar olmak için adayım. Aday adayı o yüzden oldum. Bu Gerze'ye sadece ve sadece Cumhuriyet Halk Parti'nin bayrağını dikmek ve sosyal belediyecilik nasıl oluşulur, nasıl yapılır, nasıl kardeşçe yaşanır, bunu en çok özlediğim ve önemsediğim şeylerden bir tanesidir. 25 yıldır nasıl mücadele ettiğimi, buralara nasıl tırnaklarımla geldiğimi çok iyi biliyorum. İnanın sizlerin içerisinde de bugüne kadar tırnaklarınızla mücadele edip ama değerini görmemiş olan arkadaşlarımız da vardır. Buna eminim. Ama ben şimdi bunları söylerken şöyle de söylemek istiyorum. Çok basit. Şimdi aday adaylı süreçlerimiz başladı.
Aday adayı arkadaşlarımızdan birisi adaylık başvurusunu getirdiğinde yanında 12 tane arkadaşıyla ilçe belediye meclis üyeliğine başvurdu. Yani şu demek oluyor arkadaşlar. Yani aday olan arkadaş yanında meclis üyesini de belirledi demektir. Bakın net söylüyorum. Yanında listesiyle gelerek, ekip olarak gelerek yani 12 tane meclis üyesini belirledi demek. Kimlere söz verildi? Neden böyle yapılıyor? Yarın o arkadaşlara oturduğu zaman cumartesi günü 23 Aralık'ta ön seçimden çıktığında 23, o 13 kişi mi meclis üyesi olacak? Onlar mı yazılacak? Onlara mı söz verildi? Dışarıda kalan arkadaşlar ne alacak? Herkesin parası pulu para değil mi? Bu partiye hizmet etmeyecek miyiz biz? İkinci şeyi söylüyorum. İkinci adayımız da aynı şeyi yaptı. İkinci adayımız da geldi, dosyasını verdiğinde o da 9 kişiyle aynı gün başvurdu. Ekipten. Şimdi biz burada partiliydik hani. Hani kardeştik. Adaylar belli olmadan herkes ekibini kurmuş. Meclis üyesini belirlemiş. İl meclis üyelerini belirlemiş. Nereye koşuyoruz abi? Şu an 5 tane meclis üyesi var Gerze'de. Kazanamayan ilçede meclis üyesi olsak ne olmasak ne? Ne yapabiliyor ki? Arkamızda ilçemizde şu an meclis üyelerimiz var. Kazanamayan belediyede meclis üyesi olmanın ne anlam taşıdığını inanın meclis üyesi arkadaşlarımıza sorun. Hiçbir ifade etmez. Çünkü kılıç onda, kılıç onlarda, bayrak onlarda, ne isterse onu kesiyor. Hangi kurdeleyi kesmek istiyorsa onu kesiyor. Biz bakıyoruz. Bizim kavgamız bizimle. Ya neden bizimle? Ya benim neden seninle, seninle, seninle kavgam? Benim kavgam dışarıda olmalı. Ama biz bunu aşamadık. Bakın dün gece bazı arkadaşlarımız vardı. Yemek yedik. Çok da güzeldi. Ama oyun da oynadık. Ankara havası da oynadım. Beni de oynattılar. Değil mi? Oyun da oynadık. Nasıl eğlendik? Adaylarımızdan birkaç tanesi de sahnedeydi. Oynarken müziğimiz eşit. Oyunumuz aynı. Aynı misket oynuyoruz. Ama aynı yeri sıkamıyoruz. Bakın net söylüyorum. Ben şöyle söyleyeyim. Bakın. Sevgili, sevgili yoldaşlarım.
Sevgili yoldaşlarım, 44 yaşındayım. 45'ime giriyorum. 5 tane aday adayız. Size samimi söylüyorum. Eğer haftaya cumartesi günü ön seçimden çıkarsam tüm abilerim benden büyük. Zafer sarhoşluğu değil. Tam aksine o gün 5 arkadaşımızla, yani artı benimle 5, yani 4 artı 1 benimle masanın çevresinde Gerze'nin dertlerini konuşacağım. Bu size namus sözüm olsun. Bakın, kimse gibi, hiç kimse gibi ofisime çekilip bu benim meclisiyemdir, bu benim il meclisiyemdir demeyeceğim. 4 tane adayımı aynı masanın etrafına toplayıp bizim derdimiz ortak olmalı. Bizim derdimiz aynı olmalı. Görüyoruz ilçenin nasıl yönetildiğini, ekonominin ne kadar kötü olduğunu, gençliğin göç ettiğini, bunların ama biz içimizde barışamadığımız için kaynaklanıyor. Küçücük olsun bizim olsun derdindeyiz. Bunu ben yapmayacağım. Size bugün hiçbir projeden bahsetmeyeceğim. Size sadece namus sözü veriyorum. Cumartesi günü ön seçimden çıktığımda 4 arkadaşımızla aynı masada aynı hesaplaşmayı değil, nasıl Gerze'de ilçe ve ilçe başkanlığı yapılır, nasıl örgüt toplanır, nasıl belediye yönetilir, nasıl seçim kazanılır, derdim bu olacak. Omuzlarımdaki yükün bugünün 10 katını olacak. Biliyorum ama ben zaten bu partiliyim. 20 yıldır bunun içindeyim ve bunun için buradayım. Sevgili hemşehrilerim, lütfen sizlerden çok rica ediyorum. Sizlerden bunu üstüne basa basa söylüyorum. Özellikle bizlere dışarıda dolaştığım zaman sen ocusun, sen bucusun, sen hangi adaycısın, sen bucusun değil. Bizlere bu yakışmaz. Bizlere ocu bucu değil. Bizlere sadece deseler ki Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün askerleri olur bizden. Kimsenin adamı olmayız. Bizden başka bir şey çıkmaz. Benim örgütüme yakışmaz. Kimsenin yanında durmak yakışmaz. Bu ilçeyi kim yönetecekse onlara verirsiniz. Bir dahaki dönemde indirmesini bilirsiniz. Benim adamım senin adamın diye söylenmez. Ben öyle 15 dakikada falan konuşmak da istemiyorum. Sizlere en son şunu söylüyorum. 23 inşallah öyle takvim alındığı için söylüyorum. Samimi duygularımla söylüyorum. Sevgili canlarım, sevgili yoldaşlarım. Cumartesi günü perdenin arkasına geçeceksiniz. Elinizi yüreğinize koyacaksınız. Ve o gün orada oy kullanacaksınız. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün adaletini sizin omuzlarınıza bırakarak sizi selamlıyorum. Sağ olun, var olun.